Arkadaşlar, evet, bayağıdır video gelmiyor, kusura bakmayın. Evet, yarın Minecraft gelecek. Minecraft bayağıdır yollamıyorum. PUBG Minecraft'tan yani yarından sonra yollarım. Ve gerçekten bayağıdır video yollamıyorum. Kusura bakmayın, o yönde ben bir sürü hediye aldım. Ben <laughs> bir şey diyeceğim ama neyse. Bana bunu yollama. Baksana, dünya 3 oldum. Dünya 3 mü? Dünya 3. Allah söyletti. Allah söyletti. Evet, Allah söyletti. Birazcık şey kasalım arkadaşlar. Sushi zamanı gelmiş. Sushi'ler gelmemiş. Bu videoda sushi'ler açmayacağız. Yani o yönden birazcık kötü. Birazcık kötü. Birazcık kötü. Evet. Oyuna giremedim. Neyse, devam. Devam KMK. Ben buyum KMK. Aa. Ya. Vallahi abi hayır. Benim burada olduğunu düşünemezsin. Ya git. Ulti atsaydım boşu boşuna. Öleceğim. Evet, hadi, hadi, hadi. Aa! Evet. Birazcık kuş sesi geliyor. Abi kazanalım hadi. Hadi hadi abi, hayır. Ben nasıl yeneyim?
Hayır. Hayır. Sessiz olur musun diyeceğim de. Ya hayır. Gol! Evet. Evet, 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 evet. Bu kötü durum. Çok kötü, çok. Çok kötü. Bana oradan nasıl değecek onu anlamadım. Ben o kadar kötü oynamamışım. Ya aldım zannettim ya. O kadar kötü oynamadım. O kadar kötü oynamadım. Bu ne? Evet. Birazcık sinir. Aa, kulübe bir şey yazdılar ya. Tam da maça girerken mi atılır ya? Neyse. Neyse. Oğlum bot yolladı bana ya. Bot değil ama. Bu arada hiçbir bot değil bu arada, söylemiş olayım. Bu bot değil mi yani? Ben bile bot olduğunu düşünüyorum. Poco bot. Poco bot. Poco. Abi biz nasıl yenemiyoruz ya? Dur ben süper müper gücümü açayım ya. Yolla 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 yolla.
Kolaydı. Ne oluyor? Bu kim ya? Dur. Veylana velali. Çıkmış ki oyuna. Evet, çıkmış. Dur. Sağ ol kank yazıyor ya. Ya kupa ya anne severim. Annemi severim. Oğlum bu çılgın ya. Oğlum beni ısırıyor bu. Hadi bakalım. Babacı. Arkadaşlar, efsaneviye doğru kasacağım. Shorts'a çıkabilir. O yüzden Shorts'a da atabilirim. Onu düşünmek gerekiyor. Ya arkadaş, ben nasıl alayım? Adam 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 adam.
Oh, did I smell tuna?
Öldüm öldüm öldüm. Niye yaptık bunu? Ya. <laughs> Atlarsan her şey böyle olur kardeş.
Of course, I'm awesome.
Ya senin açıların oraya.
Of course, I'm awesome.
Ya senin ya ben senin var ya. Açılarını.
Time for
Öldüm. Öldüm. Ölme ya, hayır hayır.
Of course.
Ya sus.
I'm awesome.
Hadi senin yüzünden gol atamadık ya. Şero seni Şero. Şero duvar kırıldı. Şero. Şero. Şunu alabilirim. Hayır, ulti gitti. Öleceğim ben. Oha, 60 canı kalsın keşke. Güzel vurdum. Öldüm. İyi adamsın. Öleceğim ya. Canım çok az.
Awesome.
Ya pas vermeyi bir bil. Senin yüzünden hepsi. Abi videoyu bir kapatmam gerekiyor arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Vay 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 vay, senin beynini sularım ya. Ya bak Kit ya, Kit yüzünden bak. Kit olmasa var ya efsane bir oluruz. Arkadaşlar video buraya kadar. Ben o Kit'im var ya. Al ifşa mı? Dur ifşa lan. Kit ifşa. İfşa kit. Kit ifşa. Bak 8000'lik hesabıyla benim karşıma geliyor. Ben kaç kupayım? Bak ben diğer adamın karşısına bakalım. 31.000. Bak arkadaşlar söylüyorum çok az. Çok az. Adamlara bakalım. Ben 41.000 diyelim. Bununla kıyasladık benimkini. Bu. Bununla kıyasladık. Hadi hadi hadi. Zaten şu ikisi birleşsin. Şununla girer. Şuna girer. Bunu yok eder. Artanı da buna şey yaparlar.
I see nothing.
Zaten bu beni tek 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 alır. Bu beni tek de tek alır. Ben ne yapayım? La ben ne yapayım? Kenji bakmak istiyorum. İfşa ya.
Wait a minute.
Ezik.
Hope I gave you the creeps.
Ezik.
Let's go get him.
Ezik. Ben böyle dur. Aa, arkadaşlar videonun sonlarına doğru bu kulübe gelenleri bak kademeli üye yapıyoruz burada. Arkadaşlar kademeli üye. Kademeli üye. Bakın görüyorsunuz kademeli üye yapıyoruz. Arkadaşlar yeni gelenler olduğu için çok fark edemiyoruz. Çok konuşuyor bu kulüp. Kötü demiş oldum. Yani aktif bir kulüp olduğu için öyle çok konuşuyoruz. O yüzden. Arkadaşlar o yüzden şey yapmayalım. Bak burada yasakları görebiliyoruz. İsmi çok karışık geldiyse kulübe Yani kupa seviyesi zaten belli, zaten görüyorsunuz. Ama şu anda bu ilk gelenler şu an böyle başkan kendisine <laughs> yüksek kupa koymuş şimdi. Ben sinir oluyorum böyle ama bir şey demeyeceğiz. Bir şey demeyelim arkadaşlar. Ben de demem. Ayıp olur yani. Ayıp. Adam ne yapsın yani ya? Adam. Bu arada adamın diğer hesabı ise bu. Adamın en yüksek kupalı hesabı bu. Bunun 3 hesabı var. Bak ilk hesabı bu. Tamam mı? Anladın. Diğer hesabı bu.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
En büyük hesabı da bu. Bunun bir de şöyle hesapları da var. Benim arkadaşım olduğu için, kuzenim yani. Kuzenim olduğu için şu muydu? Yok bu değil, bu değil. Bu muydu bu? Oğlum kuru kafa yok. Ha bu. Bu. Uçlar. Aga lan. Aga be. Ben de bu kulüpteydim. Hileci 7 7. 8 kupa mı? Arkadaşlar. Oha bu kulüp hileli. Aile dostu. Ben kulüpten çıkayım bir gireyim buraya. Bir şey de söyleme, bir şey olmaz. Benim diğer hesaplarım da var burada. Boş verelim. Arkadaşlar biraz uzun olduğunu biliyorum. Oha lan. Uzun zamandır kimse gelmiyordur lan. Bakalım. Bir aydan önce. Bir aydan önce. Bir aydan.
Let's do this.
2021'de kurulmuş bu hesap. 8 kupa arkadaşlar. Kulüp seviyesi kaç en fazla? 40 kupa mıydı bir şeydi, dur bakalım. Aa parmağım yanıyor. 6000 kupaya kadar geldik. Benim parmağım yandı. Kulübe girme sayısı 40 diye biliyorum. Kulübe girmek sayısı 400, 400. 400. Arkadaşlar 400. 400 sayısını geçememiş. Bak kaç tane var 400 geçmeyen? 400'ü geçmeyen 1, 2, 2 adam var. Bu adam kim? Kaç? Bu da 2021. Aga be, eskiden seviye vardı. 3. Üçler sonuncusu. Adam! Adam!
Aga be. Arkadaşlar kanalımız aşırı büyük. Hani 100.000 aboneye falan gelirsek bu arkadaşları arayacağız. Yani kendi hesaplarını bulacağız ama bulmak zorlaşacak. Hileci 7777 var. Yani bu bir zaferi var oğlum bak. Oğlum 3 ve ay 3'e 3 zafer aga. 3'e 3 zafer. Bir tek kişilik oynamamış. Bu arada eskiden tek kişiliğe mi giriyorduk? Ha doğru, şeye giriyorduk. Elmas kapmaca doğru. Şimdi tek kişilik yaptılar da. Onun ayıbı olsun. Biz ne zorluklarla kazandık onu. Ne zorluklarla kazanıyoruz. Adam yeni gelen adam. Arkadaşlar şeyle arkadaşlar ben anlamıyorum. Ben 40 yıldır bak ben daha uzun fazladır video atıyorum. Shelly daha uzun mevsimlidir ve yakından çok iyi saldıran bir Shelly'dir. Ultisi ise hemen bitiriyor. Primo'yu anlatıyor bazı kişi. Kutuları asla affetmiyor. Ultisi ise çok güzel. Hemen herkesi kesebiliyorum. Botlarla giriyorum. Gerçek maça girebileceğim. Ama yeni arayışı alacağım. Ben de koltuğu çekeyim lan o zaman. Ben Colt aldım yeni. Ben şimdi Colt'umu aldım. Yeni kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu Colt'u kullanacağım. Ve Colt güzel miymiş, kötü müymüş? Yani uzak mesafelere göre çok iyi arkadaşlar. Ben Colt'u çok beğendim. Ama arkadaşlar yakından da aynı hasar veriyor ve uzaktan da. Ve ultisi duvarları yıkabiliyor. Aksesuarı da varmış. Ben daha yeni biliyorum ama duvarları yıkıyor aksesuarı. Arkadaşlar çok güzel Colt. Süper şarjı da var. Bazı karakterlerin süper şarjı yok. O yüzden arkadaşlar, o yüzden böyle Colt yakından ve uzaktan çok güzel iş yapabiliyor. Hem uzaktakiler daha avantajlı. Brawl Stars'ın çoğunluğu uzak değil, orta ya da yakındır arkadaşlar. O yüzden çok iyi. Böyle yapıyorlar aga. Ben de yapayım. Adam bir videosuna 78 like alıyor ya. Ben bir tane shortsuma görmüyorum ya. Benim en yüksek shortsumda bile 9 ya. 9 like lan. Onların 78 mi ne? Ya ben de kolu çekeceğim ya. Bak yapmazsanız döverim. Saldırırım. Saldırırım. Yani Brawl Stars'ta. Yok edeceğim. Çiv çiv çiv. Bye bye. Edemem. Shorts'u atacağım bak. Gerçekten çok gelmezse bozuşuruz arkadaşlar. Onu baştan söyleyeyim de. Yani ne bileyim yani Colt vs'si isteyenler bir yoruma yazsın. Onlarla bir görüşelim ya.
Koltuğumu ben biraz kötüyüm koltuğa, neyse. Boş verin, ben çok iyiyim arkadaşlar. Gelin. Gelin.